Bir umut beklemiyorlar bize.
Onların da gözyaşları var. Sokak Haycanları Sosyal Sorumluluk Projesi konserimize hepiniz hoş geldiniz efendim. Şarkımızı nasıl buldunuz? Güzel miydi? Evet. Söz ve müzik Murat Kutsal'a ait bu şarkı Onların da Gözyaşları Var projemiz ve haycanlarımız için özel yapılmıştır. Onların da Gözyaşları Var proje sahibi olarak amacımız onları korumak, kollamak, daha iyi bir yaşam alanı yaratmak için faaliyet göstermektir. Bugün burada toplanma sebebimiz aylardır gece gündüz çalışarak Onların da Gözyaşları Var'ın organize ettiği Haytap'la ortaklaşa yaptığımız, başarıya ulaşmak için beraber çalıştığımız bir gecedir. Bu arada Hayvan Hakları Federasyonu Haytap çok saygıdeğer Ahmet Kemal Şenpolat'a kocaman bir alkış istiyorum efendim. Desteklerinden dolayı. Gelirimiz Marmara Adası'nda büyük yangın gören haycanlar için ameliyathane yapımı için kullanılacaktır bu arada. Tabii ki biletlerimiz satıldı ama insanlar dediğimiz gibi haycanlarla ilgili çok duyarlı olmadıkları için diye düşünüyorum. Bu arada ben onlara haycan diyorum, hayvan demiyorum. Çünkü bazen insandan da çok daha insan oluyorlar. Dolayısıyla bu kadar kalabalığız. Olsun, biz görevimizi yapıyoruz. Allah'ın izniyle iyi de inşallah başarılı da olacağız. Az sonra beni ve haycanlarımızı kırmayarak, gönüllü olarak bize katılan ve sahne alacak olan bütün sanatçılarımızın huzurunda eğiliyor ve kendilerine de kocaman bir alkış istiyorum efendim. Her zaman yanımda olan ve beni hiç yalnız bırakmayan ve her zaman da yanımda olacak olan çok saygıdeğer Umut Akyürek hanımefendiye sevgi ve saygılarımızı, teşekkürlerimizi sunuyoruz. Sözümüzü Umut Hanım'la beraber bitiriyoruz. Gelin birlik olalım.
Onların da gözyaşlarını sonlandıralım. Sizlerle beraber.
Evet.
Onların da bu dünyada hakkı var.
Çok şey anlatır bakışlar, görmek istedikten sonra tek istedikleri şefkat, vermek istedikten sonra bir kap mama bir kap suyla bir ömür sadık olurlar. Onların da gözyaşları var, silmek istedikten sonra. Çok şey anlatır
Çok şey anlatır bakışlar, Görmek istedikten sonra tek istedikleri şefkat, vermek istedikten sonra bir kap mama, bir kap suyla bir ömür sadık olurlar. Onların da gözyaşları var silmek istedikten sonra. Onların da gözyaşları var silmek istedikten sonra. Bir umut beklemiyorlar, bize umut veren onlar. Çok insandan da insanlar, görmüyoruz onları. Onların da gözyaşları var.
Çok şey anlatır bakışlar, görmek istedikten sonra.
Tek istedikleri şefkat, vermek istedikten sonra.
Bir kap mama, bir kap suyla bir ömür sadık olurlar.
Onların da gözyaşları var silmek istedikten sonra. Onların da gözyaşları var silmek istedikten sonra. Sevgiye muhtaç yaşıyorlar, kocaman yürekler taşıyorlar. Bizlerden şefkat bekliyorlar. Unutmayın, onlar da var. Onların da bu dünyada hakkı var.
Çok şey anlatır bakışlar, görmek istedikten sonra. Tek istedikleri şefkat, vermek istedikten sonra. Bir kap mama, bir kap suyla bir ömür sadık olurlar. Onların da gözyaşları var, silmek istedikten sonra.
Çok şey anlatır bakışlar, görmek istedikten sonra. Tek istedikleri şefkat, vermek istedikten.
Hepinize sonsuz teşekkürlerimi sunuyoruz. Ve gelin birlik olalım, onların da gözyaşlarını hep birlikte sonlandıralım diyoruz yeniden. Ve çok saygıdeğer Billur Kalkavan. Çok teşekkür Çok sağ olun.
Çok Bir de yer kaldı.
Sayın Aykut Pala, iyi ki varsınız, ayaklarınıza sağlık.
Estağfurullah. Estağfurullah efendim. Çok teşekkür ediyorum. Çok naziksiniz.
Her zaman.
Almış olduğum en anlamlı plaketler. Efendim böyle güzel bir gecede bizlerle olduğunuz için, bizler burada olduğumuz için çok mutluyuz. Sizleri de aramızda görmekten çok mutlu olduk. Sürçülisan ettiysem affola, tekrar görüşene dek kendinize çok iyi bakın.
İyi akşamlar diliyorum.
Hoşçakalın, hoşçakalın. İyi geceler.